Barış ben de rektörlük basından. Memnun oldum Barış. Şimdi bu dördüncü günü mü?
5.
Of maşallah. Gel. Hadi. Ha, bebek. Hadi bakalım.
Çiçeklerin içine çok güzel görünecek. Şuraya alsana şeylerin içine.
Bu maske gibi şey niye takıyorsun hocam boğazına?
Yedek başlığı ona
Çok iri geliyor. Çok göz yani. Çok sevimli. Ya uzaktan böyle
Bunda tam okulun adına uygun olacak.
bir aşırı karnesi.
Yasemin
Gebelik süreci 11 ay sürdü. Yani yine dediğim gibi meşakkatli oldu ama beklediğimizden çok çok daha iyi bir tay oldu. Bunu 1 yaşındayken dediğimiz gibi at sahiplerine veya antrenörlere satmayı düşünüyoruz ve yarışmayı onların atı hazırlayıp yarışa hazırlamalarını bekliyoruz. Babası Temsil Gazi Koşusu ikincisi. Daijin orijinli. Uzun mesafe, uzun çime biraz daha yatkın bir orijin. Annemiz de bizim Power Scored orijinli. O da aslında uzun mesafeye biraz daha yatkın bir orijin. İkisi de uzun çime çok yatkın. Bu şekilde tabii.
Yani görev yaptılar değil mi? Koşu yaptılar.
Annemiz de koştu. Babamız zaten dediğim gibi Gazi Koşusu ikincisi. Erken sakatlığı oldu. Babanın erken sakatlığı olmasaydı çok çok daha büyük başarılara sahip olacaktı. Bu yaklaşık birliğinde yavaş yavaş idmana, bir buçukluğunda idmana başlayacak. Birliğinde ama yavaş yavaş yetişkin hale gelecek.
Koşuya ne zaman başlar?
Bir buçukta hazırlanacak, 2 yaşında koşuya başlayacak İngiliz.
Ne kadar satmayı düşünüyorsun hocam peki?
Fiyat olarak mı?
Hı.
Fiyat olarak bu serbest bir piyasa. Hani biz belirleyeceğimiz bir şey yok. Yani teklifleri değerlendireceğiz yani o konuda. Fiyat olarak ortalama 30 ila 100 bin arası fiyatları var İngiliz atlarının.
Dünyaya gelen burada.
Bizim ilk tayımız.
İlk tayınız mı?
İlk tayımız.
Daha önce hiç tay burada dünyaya gelmedi.
Yok, ilk yarış atı olarak dünyaya gelen ilk tayımız.
Kaç tane yarış atı var hocam burada?
Bizim atlarımızın hepsi yarış atı zaten. Ama damızlık olarak, yarış hayatı olacak atlar olarak iki tane damızlık kısrağımız var.
Öyle mi?
Şimdi de bir tayımız oldu.
Kaç yıldır bakıyorsunuz burada?
96 desek neredeyse 20 sene.
Onu
20 sene.
96'dan beri ilk tay mı hocam?
sizinle konuşmamız lazım.
İlk yarış atı, evet.
Sizinle konuşmamız
Dünyaya geldi.
Mennan Pasinli'nin ilk yarış atı, yarış tayı doğdu. Bu çok uzun meşakkatli bir işti. Mesai arkadaşlarımın ve öğrencilerimizin birebir katılımlarıyla 11 aydır uzun bir maratondu aslında. <clears throat> Bu maraton 2 Mayıs gecesi saat 1 civarında mutlu sonla tamamlandı. Sağlıklı bir dişi tayımız oldu. Laguna Sunrise 5 yaşlı, yaklaşık 1,5 yıl önce aramıza katıldı. Temsilde zaten babası, kızımız da gayet sağlıklı, çok da insancıl. Anne de ilk anneliği aslında bir takım tedirginliklerimiz vardı. Anne olup olamayacağı konusunda şüphelerimiz vardı. Yavrusuna bakıp bakamayacağı konusunda daha doğrusu. Ama gördüğünüz gibi önce yabancılardan korumaya, ondan sonra da yavrusuna bakmaya, böyle samimi bir ortam yakaladığında da herkesin arasına girmeye son derece meraklılar. Yetiştiricilik kısmı başladı artık. Bir atımız daha var. Yaklaşık 47-48 günlük gebeliği var onun da.
Çekim pardon.
Önümüzdeki sene, kuzucum tamam. Önümüzdeki sene Şubat ayında bir tay daha bekliyoruz. Bundan
Tamam, kal burada. Kal.
sonra
<laughs>
Uzak kaldı.
silsile halinde bu işe devam edeceğiz.
Tamam.
Atların kısrak
Para kazanacağız diye. Çocuklar için de eğitimde akademik bir gelişim anlamında.